Ne keyifli. <laughs> Merhaba.
Bunu yoğurmak.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne yapacağız?
Bugün biz köfte yapacağız.
Hayır, poğaça yapacağız ama çok güzel bir poğaça, kıymalı.
Evet.
Harika bir poğaça yapacağız. Macar poğaçası olarak da geçer adı ama kıymalı, çok güzel. Değil mi anneciğim o?
Oh, anne ekmek gibi kokuyor.
Hayır anneciğim, tereyağı. Hemen malzemelerimizi sayıp yapıma geçelim anneciğim. İlk önce hamurumuzu hazırlayacağız arkadaşlar. Tam 300 gram oda sıcaklığında tereyağımız var arkadaşlar. Dolaptan bir saat önce çıkardım. 2 adet yumurta, 2 adet sarısı, 3 adet beyazı var arkadaşlar.
Leş gibi kokuyor.
Çünkü bir adet üstüne ayırdığım için beyazı da boşa gitmesin diye onu da kattım arkadaşlar. Biraz sarısını ayırırken dağıldı tabii. <laughs> Bir su bardağı sıvı yağımız var. Büyük bir su bardağı taze yoğurdumuz var arkadaşlar.
Evet.
Hemen bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, bir paket hindistan mayamız ve bir tatlı kaşığı kadar şekerimiz var. Hemen yapıma geçelim mi tatlım?
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi yağımı döküyorum ben.
Evet anneciğim. Yavaş bebeğim içine.
Tamam. Döktüm.
Aferin anneciğim. Sıra yoğurdumuzu.
Ama bu mu?
Evet anneciğim, o yoğurt biliyorsun ya bebeğim, bilmiyor musun? Yavaş. İçine getir. Hah, tut, yardım edeyim mi? Böyle.
Ana bu buz gibi.
Çünkü dolaptan çıktı bebeğim.
Ha evet.
Ve
Yok çıktı.
evet çıktı. Hemen hepsini karıştıralım bebeğim. Yağımız. Hemen mayamız ve şekerimizi de katalım.
Evet.
Dur anneciğim. Bir şey boşa götürmeyelim bebeğim.
Ben kalktım.
Bunu da katalım böyle. Hı.
Ben kalktım.
Kat bebeğim, kat, al içine, al güzelce içine. Hah. Bunu da üstüne ayıralım arkadaşlar. Bir tuzumuzu da ilave edelim. Hı. Hepsini ilave ettik. Biraz karıştırıp unumuzu
Anne burada yenge oldu değil mi?
ben bir yapmıştım Yusufcuğum ve arkadaşlar. Babam bayılmıştı. Yani bir tepsiyi bitirmiştik. Çok güzel oluyor. Ilık ılık yiyeceğiz bunu.
Anne peki ben sevmiş miydim?
Sevmiştin anneciğim.
Ben de mi sevmiştim?
Ben onu, evet anneciğim. Unumuzu ekleyelim.
Nasıl güzel demiş miydim?
Evet anneciğim.
Evet tamam.
Unumuzu da yavaş yavaş kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuracağız arkadaşlar. Bunu da alalım buradan.
Ama ben de karıştırayım mı?
Karıştır, yavaş yavaş karıştır bakalım. Sonra ben ellerimi yıkayayım. Hemen bir daha yoğuracağım ellerimle.
Ama kulağıma bir şey söyleyeyim mi?
Neden?
Söylemem işte.
Söyle anneciğim.
Ama şirkarak oldu mu?
Sır kalır mı? Arkadaşlar dinliyor. Sır olmaz.
Tamam. Tamam.
Toplum arasında kulak kulağa fısır fısır olmaz.
Tamam. Yok ya, unuttum.
Tamam, sonra söyle anneciğim.
Tamam.
Ellerimi yıkamıştım ben.
Ama ben de öyleyim mi?
Anneciğim sen bunu tereyağlı ya. Yağlı biraz. Onun için sen bunu bu sefer yoğurma. Kurabiye yapalım senden çok güzel. Hem tuzlu hem tatlı. O zaman sen yaparız beraber, olur mu? Bunu ben yoğurayım anneciğim.
Tamam.
Ama gelince hamurumuz poğaçayı beraber yaparız, olur mu?
Tamam.
Aferin benim oğluma.
Ama çok iyi. Ama yoğurt ne güzel olurdu.
Sen un ilave edebilirsin biraz daha bebeğim.
Tamam.
Yavaş yavaş içine.
Onu irade edeyim.
Evet tatlım.
Şimdi evet arkadaşlar.
Aldığı kadar un arkadaşlar.
Evet. Yeter mi?
Kat anneciğim.
Katayım mı biraz?
Evet anneciğim. Aferin. Biraz daha bebeğim.
Biraz daha, biraz daha mı?
Evet anneciğim. Daha bayağı bir un alır bu.
Biraz daha katayım mı?
Kat bebeğim.
Tamam.
Aferin benim oğluma.
Yeter mi?
Yoğurma işlemimiz bitti arkadaşlar. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Kulak memesi kıvamında ve ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hemen streçle kapatıp üstünü 45 dakika kadar bekleteceğiz arkadaşlar.
Hamurumuz dinlenirken biz de iç malzemesini hazırlamaya geçebiliriz. İç malzemesi için arkadaşlar hemen sıvı yağımı döktüm biraz. 2 adet soğan ufak ufak doğradım arkadaşlar. Soğanlarım ufaktı bu arada, 2 tane. Hemen biraz kavrulduktan sonra burada tamı tamına 300 gram kıymamız var arkadaşlar.
Arkadaşlar. Anne.
Tam 300 gram kıymamı ilave ediyorum. Efendim anneciğim.
Anne. Çok merak ediyorum. Abamın anne nasıl bir deney yapar?
Evet. Yusuf da biraz sonra derse girecek canlı. Ha, deney yapacaklar.
Evet arkadaşlar. Çiçek kapan deneyi yapmakmışız. Ne deneyi yaptıydık? Ne deneyi yapmış anne?
Çiçek açma deneyiymiş anneciğim.
Çiçek açma deneyi.
Hemen biraz kavrulsun arkadaşlar. Tuzunu, baharatını ve salçasını ilave edeceğiz. Kıymam kavruldu arkadaşlar, çok güzel. Bir kaşık domates salçası. Son olarak karabiber, kırmızı pul biber ve tuzumu ilave ediyorum arkadaşlar. Baharatlarım bir çay kaşığı arkadaşlar. Tuzum biraz daha fazla. Tabi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İç malzemem hazır arkadaşlar. İç malzemem soğurken hamurumuzu hazırlayabiliriz. Bezeler haline getirelim. Ve hamur iç malzememiz de bu arada soğuya dursun. İç malzememiz soğudu arkadaşlar. Bezelerimi de hazırladım. Hemen yapıma geçelim. Hemen çay tabağı kadar şöyle az bir şey böyle açıp içine koyalım ve sıkıca kapatalım. Her zaman poğaçalarımda yaptığım gibi tepside mayalandırma dediğimiz tepside mayalanacak biraz arkadaşlar. 15-20 dakika kadar.
Hafifçe bastırıyoruz. Biraz tepside hepsini yaptıktan sonra tepside bir daha bastıracağım arkadaşlar. Tabii isterseniz elinizle de yapabilirsiniz. Daha pratik. İş malzemem çok güzel oldu bu arada arkadaşlar. Salça da çok yakışıyor bu poğaçaya. Pide tadında poğaça arkadaşlar. Tabii biraz kıymamız yağlı olduğu için sıkıca kapatalım arkadaşlar. Akmasın. Biraz da akabilir, sorun değil. Efendim.
Anne.
Efendim oğlum.
Sana şey... Aa, benim küçük tatlım.
Evet.
Anne, hani ben yapacaktım?
Senden kurabiye yapacaktık, anlaştık ya bebeğim.
Ha, evet.
Yavaş bebeğim, yavaş. Bak kamera var.
Anne şunu bir şey söyledim.
Sananıyor. Efendim anneciğim.
Şunu bir şey söyledim. Öğretmenim, benim öğretmenim var ya.
Hı. Evet, öğretmenin var senin.
Öğretmenim herkese parlayan yıldızlar diyor.
Evet, çocuklarımızın hepsi öyle çünkü anneciğim.
Arkadaşlar Çiğdem öğretmenimiz ne diyor Çiğdem? Benim öğretmenim akım. Bizim öğretmenimiz parlayan yıldızlar diyor bir de. Yani benim öğretmenim parlayan yıldızlar diyor bir de.
<laughs>
Şimdi öğretmenin ne diyor? Ne ben koyayım mı? Anne ben de yapabilir miyim?
Anneciğim tamam, sen de yap dur. Biraz daha sen de yap bebeğim.
Ama.
Hepsini hazırladık, yaptık arkadaşlar. Şimdi tepsi mayası dediğimiz tam 15 dakika bekleteceğim arkadaşlar. Sonra ısınmış 180 derece fırında 20 dakika kadar pişireceğim arkadaşlar. Ve bekletmeden önce böyle yapıyorum arkadaşlar. Şekil veriyorum. İster böyle. Ben böyle de yaparım poğaçalarımı arkadaşlar bekletmeden önce. 15 dakika kadar bekletip yumurta sarımızı süreceğiz.
Ve bastıralım arkadaşlar böyle. İki şekilde çok güzel oluyor arkadaşlar. 15-20 dakika kadar bekledi arkadaşlar. Hemen fırınımı da ısıttım arkadaşlar 180 derecede. Hemen pişireceğiz 20 dakika kadar. Yumurta sarımızı sürelim. Bütün poğaçalarda ben tepsi mayalamayı yapıyorum arkadaşlar. Yumurta sevmeyenler yoğurtu sürebilir arkadaşlar. Sıra geldi tadım kısmına. Poğaçalarımız harika oldu arkadaşlar. Mis gibi de koktu. Pide tadında poğaça.
Yumuşacık bak.
Evet. Hem kıyır kıyır anneciğim, hem yumuşacık, hem pide gibi böyle kıymalı, çok güzel. Hadi bak bakalım. Ne oldu, üşüdün mü? <laughs> Ne çiğ köftesi. Hadi anneciğim. Hadi tadına bakın. Bakın arkadaşlar. Harika. Yakından göstereyim. Mis gibi salça da çok yakışıyor. Harika. Yanında da mis gibi çay. Hadi anneciğim ye, acıktın hadi. Bir de ben bakayım. Sesini duysanız çok güzel. Anneciğim böyle yemez ki bebeğim, ne yapıyorsun böyle ısır. Hı. Bak arasında kıyma var, çok güzel. Hı.
Çok güzel.
Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Helal anneciğim, helal.
Başım.
Ne oldu, başım ağrıdı. <laughs> Bu yaşta başın ağrımasın kuzum. Baş ağrısı da zor bebeğim. Ağrımasın senin başın. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Mutlaka yapın arkadaşlar. Hafta sonunda evdeyiz. Çocuklarımızı, eşlerimize mutlaka yapın. Ve herkes çok sevecek. Siz çok seveceksiniz, emin olun. Puan vermedim bugün. Hadi. Hayır, ben kabul etmem bunda. Kusura bakma anneciğim. Ben 10 üzerinden 10 isterim. Kendim 10 üzerinden 10. Küstüm anneciğim.
Bu kadar.
Peki. Yusuf bu kadar verdi. Siz ne kadar arkadaşlar? Yorumlarınızı da yazın.
Bu kadar.
Mutlaka deneyin bunu. Teşekkür ederim anneciğim. Kandırdın değil mi beni? Hoşça kalın.
Evet.
Sağlıcakla kalın.
Evet.